Hazırsan yıldızlar bu kez pati pati konuşuyor. Burçlar sadece aşkı değil, dostlarını da söylüyor. Koç burcu, Jack Russell Terrier. Enerjik, cesur, lider ruhlu. Koç burcuna birebir. Boğa burcu, İngiliz Bulldog. Sakin, sadık, huzuru seven, boğalar için ideal. İkizler burcu, Pug. Sosyalleşmeyi seven, iletişimi yüksek, zeki ufak dostlar. Tam ikizler. Yengeç burcu, Golden Retriever. Sevgi dolu, koruyucu, aileye bağlı, gerçek bir yengeç. Aslan burcu, Chow Chow. Gururlu, kendinden emin, dikkat çekmeyi seven, aslana layık. Başak burcu, Border Collie. Sistemli, titiz, zeki. Başak için kusursuz uyum. Terazi burcu, Siberian Husky. Sosyal, estetik duyarlı, özgürlüğü seven. Tam bir terazi. Akrep burcu, Alman çoban, güçlü, sadık, koruyucu. Ne diyorsan o. Yay burcu, Labrador Retriever. Macera sever, neşeli, enerjik. Mükemmel bir yay dostu. Oğlak burcu, Keeshond. Sorumluluk sahibi, istikrarlı, sağlam bir dost. Oğlağa çok yakışır. Kova burcu, Dalmaçyalı. Farklı, özgün, enerjik, kova ruhuna hitap eder. Balık burcu, Cavalier King Charles Spaniel. Sevgi dolu, nazik, duygusal. Balık burcu için biçilmiş kaftan. Burcunla hangi köpek cinsinin sana en iyi dost olabileceğini keşfettin mi? Yorumlara burcunu ve hayalindeki köpeği yaz.